Greene'yi eminim çoğunuz
Piyasayı değiştiren oyun nasıl battı? H1Z1 batış hikayesi. Ah lan yıllar.
biliyorsunuzdur. Sıradan bir fotoğrafçılık kariyerinden izlediği basit bir film sayesinde çıkmış bir adam kendisi. İşte bununla birlikte tarihte ilk
Şimdi H1Z1'ın ne olduğunu anlamak için biliyorum aranızda benimle birlikte tarihe karışmış insanlar var. Ben tarih adam. Aranızda benimle birlikte orada olanlar var. Yani biz Narnia'daki cadıyla aslan gibiyiz amına koyayım. Nasıl başladı bu hikaye? Kısaca anlatmak gerekirse. Şöyle başladı. Her şeyden önce, kadim kardeşlerim burada mısınız? Her şeyden önce Arma 3'te bir mod vardı. Hatırlıyor musunuz? Player Unknown's Battle Royale. Arma 3'teki mod. 2 değil. Arma 3'teki Player Unknown's Battle Royale. Hayır, Arma 2 değil. Şu an DayZ ile karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şu an DayZ ile karıştırıyorsunuz. Şu an DayZ ile karıştırıyorsunuz PUBG'yi. Şu an DayZ ile karıştırıyorsunuz. Arma 3'te oldu PUBG. DayZ'nin hikayesiyle PUBG'yi karıştırıyorsunuz şu anda. İkisini karıştırıyorsunuz. DayZ başka. O Arma 2'de başladı. O doğru. PUBG Arma 3'te başladı. Arma 3'te Player Unknown's Battlegrounds değil Battle Royale modları vardı. Modu vardı. Bunun şeyleri vardı. Serverları vardı. Girip oynardık. Hatta bir dakika ya. Benim videom var mı ya? Onda win aldığım videolar falan vardır. Jahrein Player Unknown's Battle Royale desem çıkar mı? Battleground bu ya. Çıkmaz mı ya? Bir dakika. PUBR yazsam çıkar mı? PUBG çıkıyor sadece amına koyayım ya. Haydar Şahin çıkıyor. Çıkmadı. Neyse. O zaman Player Unknown şeye başlıyor abi.
Adı Çağan ayranlara fantezisi var ne ya? Çağan senin doğacağın güne sokayım. Bahçesiz hiçbir fikrim yok kanka. Orada şeyleri var. Chart'tan bak kanka, hangi sweat alacağını ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle. O zaman PlayerUnknown kendisi hatta Twitch'te kodluyordu. PUBG'yi kodlamaya başladı. Bu kodlarken ama H1Z1 çıktı. Ve ilk standalone Battle Royale oyunumuzu kazanmış olduk. Devam edelim.
Defa Brendan Green'in kaderi Daybreak adındaki bir stüdyoyla kesişti.
Avradına! Babanın kemik...
Arkadaşlar.
Fuck.
İçeride adam çıktı.
Kiss your mother with that fucking
Brendan yeni bir akım yarattığını fark etmişti ve bunu değerlendirmesi gerekiyordu. Hikayenin en sonunda bunu gerçekten
Videoyu bulan mı var? Aha.
Umarım kamerayı hemen ayarlayabilirim.
Aha. 9 yıl önce.
Karabasan ya.
Araç var ama sanırsam bir inanılmaz.
Ah, bu Battle Royale modu bu.
Kendimi heal'lasam iyi olur. Oyuncusu çıktı. Oyuncular işte sağa sola dağılıyorlar. Bir süre bu şeyi güzel.
Anlatıyorum bak, Battle Royale'in ne olduğunu anlatıyorum.
Tamam, bu sefer safe oynuyoruz. Bu sefer akılcı oynuyoruz. Bu sefer delikanlı oynuyoruz. Güzel. Güzel.
H-Talks meselesini kapattık arkadaşlar.
Tabancayla başladık. <clears throat> Let's go tabanca.
Ben arkadaşın onun içeriye kilitleyeceğim. O da benden 50 bin lira alacak.
Şarjörü takalım. Susturuculu tabanca efsane.
Bu kadar basit.
Bununla 2 kill aldım geçen. Gayet güzel bir silah. Bakalım bunlar ne? Hiç işimize yaramayacak şeyler.
Aga PUBG'yi sen mi buldun? Ya çok az kişi oynuyorduk. O zaman bu modu, yani PUBG'deki o PU var ya. PlayerUnknown'un bu modunu işte 200 kişi falan oynuyordu.
Oo, medkit tarlası. First aid trenin sesleri büyük ihtimalle.
Bak 9 dead 23 to go.
Daha yakında olsa daha ilginç bir ses gelirdi. Yani şey işimize gelir. Yapacağız. Birini okey.
Kazanıyor muydum burada ya?
Onun dışında işte gözlük düşünüyorum. 10 kişi kaldık. Bir kişi. Bayağı bu arada noob'lar.
Baya bunda da map küçülüyordu ya. Drop vardı. Tabii. Drop'a gitmişim.
Ne attın abi? Oha, neler neler atmış. Da değilim. Şu şeyi kafa zannettim var ya. Aa gel. Okey, dışarıda olduğumun farkındayım.
Alan var.
Bir saniye izin verin, gireceğim içeri.
İlk PUBG bu. Yani daha doğrusu ilk Battle Royale bu. Arma'da bir mod.
Your map has been updated. Abi bekliyoruz. Yani bu ne? 100 metre, 50 metre falan oldu. Şu abi inanılmaz. Bekliyorum ya. Zan yıl ya tepeden gelirse? Nereye gittin oğlum?
Kazanıyoruz mu ya?
Nerede olduğunu kaybettim. O benim nerede olduğumu kaybetti. <laughs> Nasıl ölmüyorsun ya?
Aa, burada berabere kalıyoruz.
What the f...
İkimiz de düşüyoruz. Aa yo, ben kazandım. Öldürmüşüm. Evet, winner winner chicken dinner o zamandan aslında. Winner winner chicken dinner o zamandan. Adamı kesmişiz, kazanmışız. Okey. Chicken dinner yani o kadar eski. Yani Arma 3'ün bir modu. Neyse, ondan sonra H1Z1 çıktı, sonra PUBG çıktı.
Gerçekten başardı. PUBG gibi bir yapım ortaya çıktı. Ama bugün konumuz PUBG değil. PUBG'nin abisi. Benden uzun zamandır istediğiniz H1Z1'in batış hikayesi. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell.
Fortnite da çıkmıştı. Onu da biz çok oynadık ilk çıktığında ama Fortnite bir Battle Royale olarak çıkmadı. Fortnite bir Tower Defense olarak çıktı.
Başlamadan size İtopya'nın süper cuma fırsatlarından bahsetmek istiyorum. Her şeyin fiyatının arttığı bu dönemde tarihler 2013 yılını gösterdiğinde Arma 2'nin satış rakamlarında inanılmaz bir yükselme yaşandı. Bunun nedeni Arma 2'ye özel olarak tasarlanmış bir içerik olan DayZ isimli bir moddu.
DayZ.
Evet, bildiğiniz DayZ. Bu mod zombiler tarafından istila edilmiş Arma 2 dünyasında hayatta kalan insanları konu alıyordu. Arma 2 için 2013'te duyurulan DayZ adındaki bu mod Brandon'ın da karşısına çıkmıştı.
Evet, Orcs Must Die gibiydi. Hoş geldin Extra Drive.
Aşırı beğendi. Bir hafta içerisinde 40 saate yakın oynadı. Aynı dönemde Brandon Koushun Takami tarafından 99 senesinde piyasaya sürülmüş Battle Royale isimli kitabın uyarlama filmini seyretmişti ve çok etkilenmişti.
Bu ne ya?
Bu Battle Royale olayı size şu an çok sığ gelse de o dönem için gerçekten farklı hissettiriyordu. Ardından Brandon Arma 2 ve alt modu DayZ içinden tasarımları kullanarak bir Battle Royale modu çıkartmak istedi. Ve kısa süre içerisinde şu bilgisayarla ve şu odanın içerisinde modu geliştirdi. Dönemin en ünlü modlarından birisini yaratmıştı. Brandon öyle bir şey başarmıştı ki hem Arma 2 hem de DayZ o dönemin en popüler yapımlarından birisi haline geldi. Tarihteki ilk Battle Royale haritası aynen şöyle görünüyordu ve işte bu her şeyi değiştirecekti.
Kısayım mı biraz?
Brandon'ın Arma modlarına getirdiği ilgi sayesinde yükselen DayZ tamamen bağımsız bir yapım olarak çıkma kararı aldı.
Değil mi?
DayZ dönemin en ikonik zombi hayatta kalma oyunuydu ve inanılmaz yükseliyordu. İvme yakaladığı dönemde Sony'nin bir alt kuruluşu olan Sony Online Entertainment çıkarttığı Matrix Online, Star Wars Galaxies gibi globalde çok satan oyunlarına ek olarak bir de dönemin popüler modu DayZ gibi bir oyun yapmak istedi. Ancak buna ayıracak paraları yoktu.
Sony'den bütçe istediler fakat reddedildi. Sony'nin yeni oyun
H1Z1 da bu arada böyle Town Builder gibi falan çıkmıştı ilk başta hatırlarsanız.
istenme sebebi aslında çok farklıydı. Bir önceki
Aynasız videonu izliyor. Hangi videomu izliyor? Nerede izliyor? Smash'i mi izliyor? Smash'i mi izliyor? Ha, trailer izliyor. Ha, okey.
videoda George Hotz'un 2009 senesindeki ilk PlayStation 3 hackini anlatmıştım. İzlemeyenler mutlaka o videoyu da izlesin. İşte o sızıntı sonrasında diğer hack grupları Hotz abimizin yöntemini kullanarak PlayStation kullanıcılarının verilerini sızdırmayı başarmıştı. Sony ise yaşanan bu sızıntıyı birine yıkmalıydı. Tüm suçu Sony Online Entertainment'a atmışlardı. Ve bu mevzular yüzünden yeni bir oyun serisi fikrine hiçbir zaman sıcak bakmadılar. Sony Online Entertainment alınan bu karardan memnun olmadı. Sony tarafından her konuda yalnız bırakılmışlardı. Kendilerine Sony dışında yabancı yatırımcılar aramaya başladılar. Birkaç ay sonrasında aradıkları para babalarını bulmuşlardı. Bu yatırımcılar Sony'den Sony Online Entertainment'ı satın aldılar. Şirketin ismini Daybreak Game olarak değiştirdiler. Ve böylece önlerinde hiçbir engel kalmamıştı. Artık tüm oyun piyasasını değiştirebilirlerdi. 2014 yılında çalışmalara başlayan Daybreak yazılımcıları oyunun hayatta kalma kısmının yapım aşamasına başladılar. Oyunun zombi kısmının planlanması kolay oldu çünkü önlerinde DayZ gibi bir örnek vardı. Ama aynı zamanda farklı bir şey yapmak istiyorlardı. H1Z1'e Battle Royale modu ekleyeceklerdi ve bu nasıl yapılır bilmiyorlardı. Daybreak bu noktada Battle Royale'in ilk geliştiricisi olan Brandon'ı günlerce teklife boğarak bünyesine katmaya çalıştı ve sonunda başardı. Şirket içerisinde Brandon için ek bir takım daha oluşturuldu ve Battle Royale kısmı geliştirilmeye başlandı. Ardından
Ya oyun türünün tek örneğiydi. Ama inanılmazdı. Güzeldi bizim için. Ama yani hiç geliştirmiyorlardı. Yani şeyi hatırlıyorum. Erlik mi? Yok yok. Şeyi hatırlıyorum yani oyuna Korna birinci yılında falan eklenmişti. Ve update patch note olarak Korna eklendi falan <laughs> yazmışlar.
oyuna H1Z1 ismi verildi ve çalışmalar hızlandırıldı. Hem grafik hem de oynanış açısından iddialı bir oyun hazırlanıyordu. Hiçbir oyunda olmayan araçlar, silahlar, yenilenmiş yapay zeka, base kurma mekanikleri, hastalıklar, sesler, efektler o dönem için inanılmaz bir oyun planlanmıştı ve oyunculara sunulmuştu. H1Z1 için ilk dönüm noktası 9 Haziran 2014'teki E3 oyun fuarı oldu. Oyunun oynanabilir ilk sürümü burada insanların beğenisine sunuldu. Ancak büyük bir sıkıntı vardı. Daybreak vaat ettiği hiçbir şeyi oyuna henüz eklememişti. Ne yeni arabalar ne de silahlar vardı. Pazar ve build sisteminden bahsetmiyorum bile. Onlar hiç gelmemişti. Ama biliyor musunuz? Yine de iyiydi. DayZ o dönemde o kadar çok bug ve açık barındırıyordu ki tüm inceleme sitelerinde kırmızı puanlama ile gösteriliyordu.
Bu da insanları H1Z1'i denemeye itiyordu. Böylece DayZ ve H1Z1 arasında büyük bir yarış başladı. Ancak oyunun kat etmesi gereken çok yol vardı. Gösterilen şey bir demo fragmandı. Ümit verici bir demo olmasa bile Brendan Greene isminin geliştirici ekibin başında olması topluluğa güven veriyordu. Çünkü oyunda sadece hayatta kalma olmayacaktı, bir Battle Royale modu da olacaktı, unutmayın. İnsanlar sabırla oyunun çıkış tarihini beklediler. Aradan geçen 6 ayın ardından tarihler 15 Ocak 2015'i gösterdiğinde beklenen oyun H1Z1 neredeyse tamamız diyerek erken erişim halinde çıkışını yaptı. H1Z1 çıkışını yapar yapmaz ilk hatayla karşılaşıldı. Oyunu satın alan oyuncular hiçbir şekilde oyuna giremiyorlardı. Kullanıcı adı ve şifrelerini girdikten sonra sunucu seçme ekranı dahi gelmiyordu. Ve bu birkaç kişide değil, oyunu satın alıp açan oyuncuların %90'ında oluyordu. Oyuna girmeyi başaran oyuncularsa oyunun içerisinde sesli sohbetin olmadığını, optimizasyon hatalarını ve kendilerine saldırmayan salak zombilerin olduğunu bildirmişlerdi. Henüz çıkışında böyle sorunlar yaşayan oyun insanların olumsuz yorumlarına maruz kaldı. Ardından bir haftalık sürede yeni bir yama getirildi. Bu yama sorunları çözdü demek isterdim ancak daha kötü oldu. Oyunun tüm sunucuları bir anda kapandı. Sonrasında hemen sorunu düzelttiler. Ancak insanlar oyunu satın aldıktan neredeyse bir hafta sonra düzgün bir şekilde oynayabilmişti. Ama her şeyin ötesinde yine de sorun değildi.
Of, ok ve yay yapıyorduk.
Piyasada daha iyi bir alternatif yoktu. DayZ bundan daha beterdi ve büyük bir oyuncu kitlesi H1Z1'in bu haline rağmen oyunu beğenip oynamıştı. İlk aydan 2 milyon kopya satmışlardı ve bu o dönem için inanılmaz bir sayıydı. Oyunun rahat bir şekilde oynanabildiği süreçte oyuncular vaatlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini fark ettiler ve şikayet etmeye başladılar. Silah çeşitliliği azdı. Sadece birkaç tane araba vardı ve hiçbir şekilde pay to win olmayacağı söylenen bu oyunda gerçek para vererek airdrop satın alıyordunuz. Ne kadar çok para verirseniz airdropların içinden çıkan itemler o kadar iyi oluyordu. Daybreak'in çalıştığı anti-cheat sistemi o kadar kötü çalışıyordu ki neredeyse ilk günden hileciler türemeye başlamıştı.
Bunu hatırlamıyorum ya.
Lootların yerini gören elemanlar, aim hackler, wallhackler, survival tarafı günden güne DayZ'nin kendini geliştirmesi ve hataların
O bahsettiği airdrop şey arkadaşlar. Oyunun City Builder versiyonunda. Yani Battle Royale versiyonunda değil. Base Builder versiyonundaydı o.
ayıklanmasıyla daha az tercih edilir hale gelmeye başlamıştı. DayZ tarihte ilk defa yarışta
Düzeltiyorum kendimi. Air, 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 Drop. Drop. Air, Air, Drop. Ağabey, Wi-Fi şifresini verir misin?
Toplantıdayız.
E.
Ağabey, Wi-Fi şifresini verir misin?
H1Z1'in önüne geçiyordu. Ama bunun yanında piyasanın lordu Brandon'ın dokunuşlarının eseri bir yapım daha vardı.
Kakuna Jaco.
H1Z1'in Battle Royale modu dönemin en iyisiydi. Sayılar Survival kısmının aksine her geçen gün zirveyi görüyordu. Yüz binlerce online oyuncu H1Z1'in ismini bu mod sayesinde duymuştu. Ninja, Dr. Disrespect, Summit 1G, Shroud, Jahrein, Witchen, Zeon ve daha aklınıza gelen tüm bilinen yayıncılar bu oyunu oynuyordu.
Vıtcan.
2015 senesinin sonlarına yaklaştığımızda yapımcılar iki farklı bölümün, yani Survival ve Battle Royale kısımlarının zıt şekilde ilerlediğini gördüler. Ve 2016 senesinde H1Z1'i ikiye bölmeye karar verdiler. H1Z1 Just Survive ve Z1 Battle Royale isimleriyle iki farklı yapım ortaya çıkmıştı.
Niye yapımcılar Abdullah Öcalan'la mıydı?
Hayatta kalma tarafını toparlayabilmek için alabilecekleri en yanlış
Anladın mı? Bölüyor ya. Anladın mı? Merhaba arkadaşım.
kararı aldılar. Yapacakları bu değişiklik ellerindeki mevcut oyunu yokuşa sürükleyecek ve bir daha toparlanmayacak bir hale getirecekti. Ekip oyunun dizaynını baştan aşağıya değiştirme kararı aldı. Sonra bir daha yaptılar, bir daha yaptılar, bir daha yaptılar.
Çıkın oradan.
Bir kere değil, defalarca yaptılar. Oyunun optimizasyonu zaten kötüydü, böylece dayanılmaz bir hale geldi. Bir de bunun üstüne oyundaki H1Z1 ismini de çıkarmaya karar verdiler. Şirket yeniden bölündü. Sonrasında hatalar, hileler, düzelmeyen sunucular, şirketin CEO'su zorla istifa ettirildi, şirkette dramalar koptu.
Apo'ya da benzemiyor ama.
Karmaşık değil mi? Gerçekten de öyleydi. Oyunun yapımcı ekibi o kadar büyük bir kaos yarattı ki oyuncular bile ne olduğunu anlamıyorlardı. Mesela o dönemde Survive kısmında base'lerin içine girilen bir bug bulunmuştu. Arabayla yanaşıyordunuz ve hop içeridesiniz. Bu bug'ı kapatmaları bile 3 ay sürmüştü. Saçma tarafı bu bug kapatıldıktan sonra gelen yamayla yeni bug'lar ortaya çıkmıştı. Şirket işini hiçbir zaman düzgün yapamıyordu. Böylece Survive tarafında yavaş yavaş oyuncu kaybettiler. Sunucu sayıları azaldı, güncellemeler gelmez oldu ve en sonunda ümidi kestiler. Ellerinde kalan tek şey Brandon'ın moduydu. Brandon Greene halinden hiç de memnun değildi. Şirket içindeki bürokrasi yüzünden rahat hareket edemiyor ve hayali olan Battle Royale kısmında istediği geliştirmeleri yapamıyordu. Ve işte bu
Ya bu çok kötüdür ya. Ya aslında şirketin de yararına olacağını bildiğiniz ve elinizdeki ürünü daha üst seviyeye çevirecek bir şeyi yapmaya çalışırken konudan hiç anlamayan, beyaz yakalar şu an ne dediğimi biliyor ya. Konudan hiç anlamayan bir müdür gelir. Anladın mı? Ama CV'si doludur o müdürün, anladın mı? Daha önce Google'da Sixok bilmem ne mühendisliği yapmış falan. Gelir o müdür şey der abi. <laughs>
Amınıza koyayım.
Orospu müdür. Ben bunun hem kadın hem erkek versiyonu yaşadım.
Hem kadın hem erkek versiyonunu tecrübe ettim. Allah belasını versin o müdürlerin. Gelir ve şöyle der. Aa, şirketimiz bu product'ta bu yönde ilerlemek istemiyor. Yeni şeyler uydurmayı bırakın. Benim söylediğim yolda ilerlemeye şu an çalışan product üzerinden devam edin. Product bozuk yalnız. Sen öyle diyorsun ama 3 milyon kullanıcımız bu product'ı kullanıyor. Ama şikayet ediyorlar. Şu anda bu product'a aloke edebileceğimiz bütçemiz yok. Bütçeye gerek yok. Mahmut'la ben ekstra saat çalışıp buna eklenti yapmak istiyoruz. Maalesef. Onu Confluence'dan girmezsen Jira'dan onay vermem. Ananı avradını Confluence Jira Atlassian bacınızı sikeyim. Bırakın beni.
Çıkın oradan.
Çıkın oradan. Sonrası istifa zaten.
Çalkantılar son noktayı koydu. Dönemin
Oha nereden biliyorsun? Kardeşim benim bu dünya üzerinde bilmediğim bir şey yok. Sen Jira'da aç task'ı, ben okuyup onaylayacağım.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Onaylayamazsam al. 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 Al sana. Al sana update amına kodum çocuğu al sana. Al. Ama önce bir Confluence'dan onu dokümente edin, bir bakacağım. Beni taglayın.
kralı Brandon açık bir şekilde yeni bir iş arayışında olduğunu duyurdu. Ve hepinizin bildiği o hikaye başladı. PUBG'nin yükselmesiyle H1Z1'in e-spor bölümü tamamen yamuldu. Televizyon kanallarına dahi reklam veren H1Z1 inanılmaz bir çöküş yaşadı. Ama henüz son kurşun sıkılmadı.
Evet abi Conan'da oldu o ya. Üf. Abi Conan yapıyorsun. Conan yapıyorsun. Amazon'sun. İsim haklarını almışsın, Conan yapıyorsun. Bir tane müdür gelip demiş mi? Demiş ki hayır bu yaptığınız çok eril. Yarrağım gibi oldu bu. Bunu böyle yapmayın demiş. Abi Conan yapıyorsun yani. Adam daşşaktan oluşuyor. Yani bırak izleyelim ya. Cümlesi bile aynı, tetiklendim. Amına kodum iğrenç. <laughs> Confluence'a Jira'yı duyanlar şu an aşırı tetiklendi. Ne bu? Pazar günü saat 4'ü de geçmiş. Ne Confluence'u ne Jira'sı. Amına kodumun şişkosu.
Buradayım.
Ekşi'de sana kayıyorlar. Abi çok da sikimdeydi. Ekşi'de bana kayanların da anasını sikeyim. Twitter'da bana kayanların da anasını sikeyim. Hiç gram sikimde değil. Ne yapayım? Yayınımdayım. Dalgama bakıyorum. Ekşi zaten andaval sürüsünün toplanma yeri yani. Çok da sikimde gerçekten. Mal amına kodumun çocukları.
Aga üslup.
Yok bende üslup yok.
Aga üslup.
Özür dilerim, bende üslup yok. Komutan Logar bu hafta çıkacak yola kargon.
Ivan yaralı olsa da hala ölmemişti.
Hakikaten bir dakika. Bir dakika, o kargolarla ilgili Etsu'ya bir şey yazmam lazım. Etsu'ya. Etsu'ya bir şey yazmam lazım. Etsu'ya. Bak iyi hatırlattın onu. Tamam. Yarın o işi çözüyorum. Video evet yarım gibi kalmış. Neden öyle olmuş anlamadım. Devamı gelecek mi? Devam edecek demiş. Okey.